Soylu ile ilgili gidişatı da sordum da hani biliyorsunuz Süleyman Soylu o güne kadar bir ay süresince Tayyip Erdoğan'ın iki ya da üç defa görüşme talep ettiği halde görüşme e, gerçekleşmemişti. Sayın Erdoğan Süleyman Soylu ile aynı kareye girmek istemiyordu. E, hatta konuşulan bir kulis bilgisi de şuydu. E, Süleyman Soylu'nun e, Erdoğan iki defa görevden aldığını fakat M H P tarafında buna itirazın yükseldiğini e, dile getirmiş.
İçeriden al, aldığın bir kulis bilgisi mi?
Evet, içeriden aldığımız bir bilgi.
İki defa istifa aldı, istedi.
İki defa istifasını aldı. Er, evet, Erdoğan
Ama M H P
Ama Bahçeli mi
yani
engel oldu.
engel oldu yani?
yani istifa derken görevden aldı aslında. Erdoğan görevden aldı. M H P
M H P engel oldu.
Gerçi görevden alabilir, atadığı gibi alabilir.
tabii M H P engel oldu. Orada tavsiye edilen e, medya ikisi, iki isim düşmüştü hatırlayalım. E, ben bir tanesinin Efkan Ala olduğunu duydum. Diğer isimlerin de muhtemelen Dolmabahçe mutabakatında hali hazırda bulunan işte Mahir Ünal ve Yaşar şey Yalçın Akdoğan olduğunu düşünüyorum diğer ikinci ismin. Ama dediğim gibi M H P tarafında bunlar makes bulmadı, kabul olmadı.